Dostlar, herkese selam. İşte merak ettiğimiz iki bin yirmi dört yılı geldi ve, e, sıfır kilometre otomobil pazarında arka arkaya markalar yeni fiyatlarını açıklamaya başladı. Elbette şu ana kadar iki bin yirmi dört model fiyatları açıklanmadı. Zaten açıklanmasın, biraz dursun. Çünkü iki bin yirmi dört modeller, e, iki bin yirmi üçlere göre biraz daha zamlı gelecek. Her yıl olduğu gibi. iki bin yirmi üç model otomobillerini iki bin yirmi dört yılının başında, e, satmaya başlayan markaların açıkladığı fiyat listeleri de belli olmaya başladı. Ya bunları söylediğim zaman bana şey diyorsunuz, işte çok Toyota'da, arkadaş Toyota'dan çok bahsetmiyorum. Toyota fiyat listesini her zaman ayın birinde açıklıyor. İlk açıklayan o oluyor. Onun için ona yer veriyorum. Yoksa Toyota'yı kayırayım, Toyota'nın ayrı bir yeri olsun falan gibi bir şey söz konusu değil. Açıklandıkça tüm markalar yer bulacak, tüm markaların fiyatlarına yer vereceğim. Ha, bununla birlikte neyse o arkadaşlar, yani zam yapıldıysa zam, kampanyayla indirim yapıldıysa indirim. Bunu kıvırttırıp başka bir şekilde söyleyip sizlere verecek birisi değilim. Hangi marka zam yaptı, hangi marka kampanyayla indirim yaptı, bunları konuşacağız. Bunları hep beraber, e, dile getireceğiz, birlikte tartışacağız. Neyse, gelelim Toyota'ya. Toyota iki bin yirmi dört yılına da kampanyayla başladı. En çok merak ettiğim model Ekim ayından beri kampanyalı fiyatlarla satılan, e, Toyota Corolla Sedan'ın bir nokta beş litre motorlu versiyonunun ne olacağıydı. Bu otomobilin fiyatı şöyle açıklandı. Hemen hemen otuz otuz beş bin lira gibi ya da böyle kırk bin liraya yakın olanlar da var galiba. bir nokta beş litre motorlu Corolla modellerine bu şekilde bir zam geldi. Ama Ekim ayından beri zam gelmediği için hani bu gelen otuz otuz beş bin liralık zam da açık bir şekilde söylemem gerekirse son dönemlerde o gördüğümüz hızlı ivmelenen, hızlı bir şekilde artan araba fiyatlarına göre makul kabul edilebilecek seviyelerde görünüyor. Gene hemen hemen bir milyon T L'ye Toyota Corolla Sedan bir beş, e, modeli satılıyor. Eğer ilgilenenler varsa, ki ilgilenenler olmuş, e, benim söylediklerimle bu aracı alanlar olmuş, güle güle kullansınlar. Şimdi Toyota Corolla Sedan'ın fiyatlarına bir göz atalım. Bu arada şunu da söylemek gerekiyor. Bu Toyota'nın gene liste fiyatı üzerinden yaptığı kampanyalı indirim fiyatı. Yani liste fiyatı daha yüksek. Hatta Toyota Türkiye yönetimi işte yüz seksen bin T L'ye varan indirimin Ocak ayında yapıldığını dile getiriyor. Neyse, bir beş Vision Multidrive S bir milyon iki bin T L'den bir milyon otuz dokuz bin T L'ye yükselmiş. bir beş Dream Multidrive S bir milyon yüz kırk dokuz bin liraymış, bir milyon yüz yetmiş sekiz bin lira olmuş.
bir beş Dream X-Pack Multidrive S e, bir milyon iki yüz yirmi sekiz bin liraymış. bir milyon iki yüz elli dokuz bin liraya yükselmiş. bir beş Flame X-Pack Multidrive S bir milyon üç yüz on bir bin liraymış. bir milyon üç yüz kırk beş bin liraya yükselmiş. bir beş Passion X-Pack Multidrive S bir milyon dört yüz otuz bin liraymış. bir milyon dört yüz altmış altı bin T L'ye yükselmiş. Yani Toyota Corolla Sedan'ın fiyatları işte sadece Aralık ayından olarak bakmayın. Ekim ayından bugüne arttığı seviye otuz beş bin lira falan gibi bir şey olmuş durumda. İşte Euro'nun yükseldiği, enflasyonun arttığı bir dönemde hani biraz makul kabul edilebilecek şeylerden bir tanesi. Ee, şunu yanlış anlamayın, fiyata normal demiyorum. Hani bu fiyatlara normal demem her zaman için söylediğim gibi mümkün değil. Daha uygun, daha kolay ulaşılabilir fiyatlar olması lazım. Bakalım iki bin yirmi dört yılı bize neler gösterecek bilmiyorum ama Toyota Corolla modeliyle iki bin yirmi dört yılına böyle bir başlangıç yaptı. Unutmayın, burada bahsettiğim model bir nokta beş litre benzinli seçenek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.